Selamünaleyküm, hayırlı günler. Canlar, elimde böyle 14 parça kuş var. Bunları yine Birol Karalı çok ucuza uyguna sahiplendirecek. Çok güzel, bakın burada bir ballı var. Kanat uçları makaslı. Aynalı sabunimiz var. Mavimiz var. Oyunlu abiler, oyunlu kuş. Dumanlımız var. Tekrar bir mavi. Orada bir tane önümde hemen bir tane miski var. Eski miskilerden. Arabamız var. Tabii olmazsa olmaz kümeslerde. Arabamız var. Çakmaklımız var. Kara çakmaklımız var. Bakın taklasını da gösterdi hayvan. Var abiler. Güzel kuşlar var elimde. Bakın. Ya kuşlar tüyde abiler işte yani. Şu hayvanların tek bir sıkıntısı var. Adam gibi tüye giremediler. Yani kış çok geç geldi. Havalar vaktinde soğumadı havalar. Dolayısıyla hayvanlar, yani şimdi bu hayvanlar kışlık tüylerine girebilmesi için havaların soğuması gerekiyor değil mi? Havalar soğumadı. Havalar soğursa kışlık tüylerine girerler. Bir türlü kış gelmek bilmedi. Yaz çok uzun sürdü. Yaz çok sert geçti. Dolayısıyla yani bizim bakımımıza, bizim ilgi alakamıza göre kuşların çok daha iyi olması lazım. Yani sağlıklarının çok çok daha iyi olması lazım ama işte mevsimler kuşları berbat etti. Yani bu sene berbat oldu. Kuşlar da berbat oldu. Biz de berbat olduk. Hayvanlar üst üste tüye girdiler, tüye girdiler, tüye girdiler, tüye girdiler. Yani zaten %20'lik kısmı atlatamadı, öldü. İşte geri kalan bunlar da istediğimiz kıvamda böyle canlı canlı fıkır fıkır kuşlar değiller yani. Neler yediriyoruz abiler. Yani bu videoda da söyleyeyim, mısırlar, muhabbet kuşu yemleri, buğdaylar, ne bileyim sularını sürekli tazeliyor. Temizlikleri, bakımları, ilaçları, envai çeşit ilgi alaka ama istediğimiz ayarda böyle kanlı kanlı, iri iri kanlı kanlı değiller yani. Böyle hamsi balığı gibi şıkırdamaları lazım. Gerçi şu anda da karınları tok. Bakın o bölmeden çıkarttım. Bölmeleri sabah yemlemesinden sonra video çektim ben. Yemlikleri yem dolu. Şu anda pörsük durmalarının sebebi karınlarının da tabii tok olması da etkili ama dediğim gibi bunların yerinde durmaması lazım.
İstediğimiz ayarda şşt, kanat uçları makaslı kuşun abiler. Abiler kaç tane kuş dedik işte ya. Bismillah tekrar sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane kuş sadece 1,5 lira. Bakın bu da oyunlu, bu da oyunlu. Gördünüz değil mi taklasını? Fırtına, bu da fırtına. Bak taklasını hayvan gösteriyor maşallah. O kara çakmaklı gösterdi taklasını. İşlerinde tabii ki oyunlar var abiler. Yani 14 tane 14 tane kuşun içerisinde de tabii ki en az 3-5 tanesi taklayı sökmüş oluyor. Kaçırmayın ya. Fırsat diyorum abiler, alın ya. Para değil bunlar, para değil ya. Tanesi kaç liraya geliyor abiler? 100 liraya mı geliyor? 110 liraya mı geliyor? İşte. Alsın çıksın elimden. Yeni kuşlar getireyim. Yeni kuşlara bakalım. Şimdi alacak arkadaş için, abi için bence bu rakam çok ucuz, çok uygun. Çok uygun. Çok uygun. O yüzden kaçırmayın.